Zaman geçiyor bak ellerimden. Seni sensiz yaşıyorum her bir an. Seni tekrar görmeden.
Anlatacak birçok şey varken neden susuyorsun hep sen? Beni yalnız tek başıma bırakıp giderken. Dur kalbim, susmak için daha çok erken. Şimdi hadi umursamam, unuttum ben seni. Mazide kaldı o mutlu geçen günlerimiz. Ömrüm tükendi seni beklerken. Şimdi yalnız kaldı bu kalp seni özlerken. Artık seni beklemem.
Söyle ben kimim? Kimim senin için? Yalan mı doğru mu? Duygusal bir şairim. Oyuncak kalbine hapsettin sen beni. Gözlerinde söylüyor, ölüyorum be sevgilim. Şimdi sen neredesin ve ben de neredeyim? Duman altı gözlerim ve de düşüşlerdeyim. Rüyalarıma giriyorsun her gün, ses duramıyorum hiçbir gün. Aklımda hep sen varsın, unutmak ben istedim.
Hayaller kurardık ikimiz beraber. Ben prensim, sen prenses, hayalimdeki gibi hep. Bir masal gibiydi aşkımız, sence masal biter mi? Bittiğinde bu kalbim tekrar seni sever.
Zaman geçiyor bak ellerimden. Seni sensiz yaşıyorum her bir an. Seni tekrar görmeden. Tamam.
Eyya, Çanakkale Bayramiç, Melankolik Rap, iki bin on dört, Barış Kılıç, SERSERİaşık, Şafak Güder, Manzer, Gökhan Işıldak ve ben Serseri Keş, Can Demirbüken, Special Form, Hüseyin Ölmez, saygılarımızla.